Kargolanmaya hazır bir koç boynuzuyla sizlerleyim arkadaşlar. Ölçümüz sekize on üç. Böyle kapsül model, en tatlısından gene böyle bol halkalı. İmamenin yakışıklılığına bakalım şöyle, halkalar efsane gözüküyor. Arkadaşlar imamelik sıkıntısında konusunda sıkıntı çekiyorum koç boynuzunda. Bizim malzemeyi aldığım arkadaş eskisi gibi beceremiyor mu, ne yapıyor, ne ediyor? Ona da derdimi yanacağım, yanmayacağım değil. Eskiden böyle tatlı imameler çok denk gelirdi. Şimdi pek denk getiremiyorum. Bayağı uğraştırıyor. Bayağı değil, öyle böyle uğraştırmıyor hatta. Koç boynuzu malzemem var. Siparişte yaparım. Şöyle bir olanlardan göstereyim bir iki tane. Yeni dumanı üstünde olanlardan. Hemen şöyle bir gel şuraya bakalım sen. Heh. Bunu göstersek yeter. Evet arkadaşlar, şöyle bademi modellerim var. Gördüğünüz gibi full halkalı, hitame, fren. Ondan sonra şurada fren, şu çivi, imamenin kendisi, beli. Böyle güzellikler de var. Yeni bitti. Yavaş yavaş paylaşım yapıyorum. Her türlü sipariş için beni yedi yirmi dört rahatsız edebilirsiniz arkadaşlar. Bu güzellik de böyle yedek taneleriyle yolculuğa hazırlı. Birazdan kargosunu teslim edeceğim kargoya gidip. Evet, bir düzeltemedim mi bari ya. Şimdi oldu. Hemen şunu kapatalım. Neymiş bu da, yüz kırk iki seri numarası, Eylül iki bin yirmi dört benden çıkışlı. Tesbih ve tesbih malzemesi için şuradan WhatsApp'tan yedi yirmi dört ulaşın. Her türlü yardımcı olurum arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gelsin.